Arkadaşlar merhabalar. Bugün yirmi bir Nisan iki bin yirmi dört Pazar, ben Bahattin Çağdaş. Şimdi güzel bir vadideyiz. Caterham. Televizyondaki bir ara yetmişlerde bir dizi vardı. The Monroes diye, orijinal adı, orijinal adı Vadideki Hayat. Onu hatırladım. Hem oraya bir bakalım. Sonra konumuz e, hutbemizin mevzu kapitalizm ve e, makyaj. Kadınların, kızların makyaja zorlanması, hatta ve e, hatta bazı erkekler de bu işe başladılar galiba. Çoktan başladı. Metroseksüel diyorlardı yani. E, demek ki onun şeyiymiş, yolunu yapıyorlarmış. Şimdi arkadaşlar, e, Nisan olmasına rağmen ne, neredeyse geçtik artık. Nisan bitti, Mayıs'a gireceğiz, hala soğuk. Hava soğuk yani, İngiltere'de soğuk, bilmiyorum Türkiye'de yirmi bir Nisan itibariyle kaç? Hava derece kaç? Ee, neyse, e, çoktandır bunu düşünüyordum. Ee, takipçi kardeşimiz Taha da hatırlattı, abi dedi, böyle böyle kapitalizm ve makyaj videosu yapacaktın dedi. Şimdi arkadaşlar, e, geçen sosyal medyada e, kulaklık e, salgını, çılgınlığı, e, ne diyelim, e, yaygınlığından bahsettik. Yani herkes kulak kulaklıkla dolaşıyor. Bir anda bir anda böyle e, sirayet ediyor tüm insanlara. Zararlarını bahsettik. Şimdi e, makyajı biliyorsunuz. E, Instagram, e, bu sosyal medya, özellikle Instagram olsun, TikTok olsun, tamamen e, aldatmacaya gitmeye başladı. Yani Instagram'da gördüğün bir kişiyi dışarıda gördüğün zaman tanıyamıyorsun. Hem no, makyajla hem de filtrelerle falan tanıyamıyorsun. Neyse, filtreler ayrı, ayrı konu. Şimdi e, geçen gün e, bir habere denk geldim. Bir iş yerinde kadıncağıza e, makyaj yapmamışlar diye, makyaj yapmıyor diye uyarmışlar. Ya işten çıkarmışlar ya da işe almamışlar. Öyle bir şey. Tamam. Makyaj yapmıyor diye. Şimdi arkadaşlar, ya feminist dernekleri var, değil mi? Böyle mücadele ediyor kadın hakları ile ilgili falan. Ya e, bununla ilgili neden bir şeyler söylemiyorsunuz? Neden mücadele etmiyorsunuz? E, şimdi yani bırakın seçimini kişiye, kadına, kıza. E, ister yapar, ister yapmaz. Ama sen yapma zorunluluğu getirdiğin an artık bu şeye giriyor. Yani bir e, dayatmaya giriyor. Şimdi E, düşünebiliyor musun? Ha bir de şey, e, dün şeye rastladım. E, Kuşum Aydın vardı ya şarkıcı, e, televizyonda şov programı falan yapıyordu. E, sadece makyaj değil arkadaşlar. Surgery, estetikle beraber e, makyajı bir arada götürüyorlar. İşte bir takım şeyler, ne derler, e, e, iğneler falan sıkıyorlar. E, enjekte ediyorlar şeye, cilde. Botokstu, şuydu, buydu. Yok serumdu. Serum enjekte ediyorlar. Onların reklamlarını gördüm biraz önce. Burada da gördüm. E, <coughs> işte estetik e, de yapılan hataları görüyorsunuz. Sonuçtaki garabetleri görüyorsunuz. E, ya üzüldüm şeyi görünce, Kuşum Aydın'ı. E, yani e, bir saniye. E, evet, e, yani Aydın gibi böyle birçok şey var. E, vaka var. E, zarar görmüş, ciltleri zarar görmüş. E, şimdi şimdi bu sosyal medyayla veya asosyal medyayla e, ya artık böyle on iki on üç yaşındaki kızlar, hatta belki dokuz yaş, on yaşındaki kızlar falan makyaj yapmaya başladılar. O, o, okul, okula bile makyajla gidenler var. Bilmiyorum Türkiye'de var mı? Burada var. Okullara bile makyajla gidenler var. Ya yazık değil mi ya? O cilt, cilt arkadaşlar. Yani <laughs> gerçi takipçilerimin çoğu e, erkek. Neyse bir şey yaparlar. E, ben notumu düşeyim tarihe, vicdanen görevimi yerine getireyim. Ya cilt hava alan bir şey ya. Gözenekleri olan bir şey. Ee, sen onu kapatıyorsun. İş yerindeysen e, sabah dokuz akşam beş kapatıyorsun. E, üç oradan sekiz saat. Okuldaysan altı saat kapatıyorsun. Yani hava almasını önlüyorsun. Düşünebiliyor musun? Birisi sizin senin ağzını böyle kapatmış altı saat. Onu şey yapıyor, öldürüyorsun. E bir de sürdüğün şey kimi, kimyevi. Kimyevi madde. Yani nasıl e, denemesini yap, yaptınız değil mi? Ayağınız derinin, derinin hassaslığıyla, geçirgenliğiyle ilgili mesela ayağınızın altına limon sürün veya herhangi bir şey sürün, portakal falan. Siz bunu ağzınızda hemen hissediyorsunuz. Tadı hissediyorsunuz. Bakın. E şimdi buraya sürdüğünüz chemical bütün vücut alıyor. Beyin alıyor. Beyne gidiyor. Her yere gidiyor. Kana karışıyor. Ya bu çok çok e, yani vahim bir durum ya. Bunu, bu, bunu birilerinin seslendirmesi lazım ya. Bu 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 heriflerin, bu e, bu aşağılıkların, sosyal medyada bu tür şeyleri yayanların umurunda değil. Çünkü konuştuk geçen gün. Ya e, Dünya Dünya Bankası, lanet olası Dünya Bankası e, Şey yapıyor, fizibilite yapıyor. Nereden kar kazanırız diye insan sağlığını istismar ederek para para kazanılacağını e, tespit edince o üzerine şey yapıyor, kredi veriyor. Ee, işte e, şehir hastaneleri mesela. Şehir hastaneleri. İşte şehir hastaneleri yani yüzde doksanı yalan olan has, uydurulmuş hastalıklarla, e, işte M R'larla, şunlarla, röntgenlerle, bilmem nelerle e, insan üzerinden, insan, e, insan sağlığı üzerinden e, para kazanan e, bir e, mantalite. Yani bunlar bunlardan her şey beklenir ya. Neyse, bunu konuşmuştuk daha önce. Şimdi e, mesela e, zavallı kadıncağız, kızcağız iş yerine gidiyor. E, iş yerine gidiyor mesela. E, ne yapacak? Çıkmay çıkmayacak şeyi kullanıyor mesela. Ruj kullanıyor. E, ne, ne varmış içinde artık? Tam anlamadım onu. E, bir madde e, yapışıyor ve bir gün boyu şey kalıyor, kalabiliyor yani. Akmadan kalabiliyor. Ee, arkadaşlar düşüne, düşünebiliyor musunuz? Çıkmayan sürdüğünüz kimyevi bir madde bütün gün siz şey yapıyor, e, derinizde kalıyor. Ne kadar büyük bir işkence şey için, onun için. E tabii e, bunun e, ne diyecektim? Şimdi mesela bunun hesabını kim verecek? Bunun tazminatını kim verecek? Şimdi e, Aydın mesela, Kuşum Aydın o hale geldi değil mi? Makyajla geldi, işte estetik ameliyatlarla geldi. Bunun hesabını kime soracak? Yani e, yapan da, özendiren de, sosyal medyada, şuyda, buyda, yani bununla ilgili e, bir tedbir alınmalı. Mesela e, okullara e, burada cep telefonu sokulmuyor. E, şeyde so- şey, yani makyajla da gitmesine izin vermeyin çocukların. Neyse. Şimdi arkadaşlar e, mesela ben hep örnek veririm e, rahmetli annemi. E, işte yani Anadolu kadını e, yaptığı tek şey e, mesela abdest almak veya e, ara sıra işte zeytinyağı sürerdi. Bazen zeytinyağı sürerdi cild, cildine. Yani e, işte altmış sekiz yaşında falan vefat etti. Cildi hala pamuk gibiydi. Cildi pamuk gibiydi. Veya buhara tutardı. Su buharı, soba olurdu evde, evdeki sobada. Sobadan çıkan buhara tutardı. Ben de buhara tutardım mesela. Su buharına tutardım. İşte zeytinyağı sürerim. Ondan sonra e, e, buhar, buhar odasıydı, spaydı mesela, iyi gelir şey, özene, gözenekleri açar. Ondan sonra yani böyle sağlıklı şeyler varken e, yani Hayatında e, annem e, makyaj malzemesi sürmedi bile ya. Yani böyle tabii yaşamak varken neden cildinize işkence ediyorsunuz ya? Kadınlar, kızlar. Neden cildinize işkence ediyorsunuz? Yani sizi o şekilde badanalı boyalı beğeneceklerine beğenmesinler. Yani gündüz beğendi, bunun bir de gecesi var. Yani işte buluşmaya gidenler var. Yani geçen işte anlatıyordu bir yerde. Kız Instagram'da tanışıyor birisiyle. Ee, gidiyor. Çocuk tanımıyor kızı. Kızı tanımıyor. Ne, bir de gülüyorlar buna yani. Aslında acı bir durum. Ya seni tanımıyor işte. Sen o değilsin. Instagram'daki kişi değilsin. Sen aldatıyorsun. Aldat yani bu e, ne derler? E, bir dakika neydi ya? E, tasarla, tasarlayarak aldatmak mıydı? Sahtekarlık mı? Ne derler artık buna? Bir şey derler ya. Bu bir sahtekarlık ya. Olmayan bir şeyi satıyorsun sen. Veya abartılmış bir şeyi satıyorsun. Araba satıcısıysan e, boyadığın şeyi satıyorsun yani. E, e, lanet tayin öylesine boyadığın bir arabayı satıyorsun. Yağmurda hemen dökülüyor boya. Veya işte hani vardı ya, eşeği boyayıp satmış Kayserili. Eşeği boyayıp satmış. Yani bu nasıl içiniz rahat ediyor bununla ilgili? He, suçlu değil. Korkunç bir bombardımana maruz kalıyorlar sosyal medyada. O yapıyor, bu yapıyor, etkileniyor. Yani bilmiyorum artık nasıl bir tedbir alınır, nasıl bir radikal tedbir alınır bunlarla ilgili. Yazık. Evet arkadaşlar, bu arada şey köpek, av köpeği geziye çıkarmış, koşuyor. Evet arkadaşlar, bugün yirmi bir Nisan iki bin yirmi dört, iki bin yirmi dört Pazar, ben Bahattin Çağdaş. Valla vicdanen ben en azından görevimi yerine getireyim. Ee, not düşeyim. Not düşeyim, tarihe not düşeyim. Ee, işte eğer duyuyorsa kadınlar, kızlar, kadınlarımız, kızlarımız, e, metroseksüel erkeklerimize onlar artık e, o, şey yapar artık, onlar gereğini yapar. E, lütfen bir büyüğünüz olarak söylüyorum, e, bakın annemden örnek veriyorum size. E, annem e, hatta vefat ettiğinde e, de morgda yani cildini gö- bir, ettiğinde e, neredeyse yani yetmiş yaşına geliyordu. E, cildi hala pamuk gibiydi.
Buradan şey yapın. Bak ama şimdi inanın, inanın kızcağız daha on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi yaşına gelmeden ciltte başlıyor, yaralar başlıyor, dökülmeler başlıyor, şunlar başlıyor. Hele bir de bu estetik ameliyata ameliyata falan girdiyse iş vahim. E, ne olur? Hayat bir sprint değil, yüz metre koşusu değil arkadaşlar. Ta küçükken <laughs> bunu örnek vermişti İlhan Selçuk. Ee, babam Cumhuriyet Gazetesi getirirdi eve. Ee, İlhan Selçuk'un o sözü hep aklımdadır. Hayat bir yüz metre koşusu değil. Hayat bir maraton arkadaşlar. Hayat bir maraton. Şöyle hem etrafa bakalım. Hayat bir maraton. Ee, önünüzdekiyle arkanızdakiyle yarışmayın. Sağınızdaki solunuzdakiyle yarışmayın. Ee, şeyde mesela Avrasya koşusuna e, Avrasya koşusuna katılıyordum ben Türkiye'deyken. Hani Boğaz Köprüsü'nün, birinci köprünün bir tarafından başlayıp e, ne, ne tarafta orası? Ee, Anadolu yakasından başlayıp Avrupa yakasına kadar koşardık. Köprüyü geçerdik. Ee, Beşiktaş, Dolmabahçe hızlı geçiyorum. Karaköy, Sultanahmet'te bitirdiğimizi hatırlıyorum. O ara işte bakardım mesela sağına solundakilerine, eğer onlara bakıp da şey yapamazsan, onlarla yarış edersen kaybedersin. Senin bir tempon olacak arkadaşlar. Senin bir tempon olacak. O tempoyu bozmayacaksın. Tık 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 tık. O, o, o geçmiş, bu geçmiş, bu bilmem ne yapmış, o geride kalmış, o ile... Seni geçenleri bir süre sonra görüyorsun. Kusarken görüyorsun mesela. E, yığılmış görüyorsun, yere yığılmış görüyorsun. Veya dalağı şişmiş, dalağını, e, dalağını tutarken görüyorsun. Anladınız mı? Yani e, bunu, bu düsturu birçok şeye uyarlayabiliriz hayatta, hayatla ilgili, hayatımızla ilgili. Onun için şimdi konumuz makyaj, e, kadınlar ve kızlarımız olduğu için ya yarışmayın. En azından bu makyaj konusunda yarışmayın ya. Yani hayat yüz metre değil. Bak size yüz sene lazım olacak o cilt. yüz sene lazım olacak. Bak en azından <laughs> söylüyorum hadi. Hadi yetmiş seksen sene lazım olacak. Yani Kuşum Aydın'ın yaşı kaç abi?
Yani elliyi geçti. E bir elli sene daha lazım o cilt ona. Ne oldu? Para kazanmış. Hadi getirsin bakalım para o şeyi yere, eski eski haline getirsin. Ne anladık? Şöhret. Getirsin bakalım o, o, o hale. Yani örnek veriyorum. Bir, bir sürü örnek var böyle. Evet. Arkadaşlar. E, çok güzel bir yer ya. Vallahi. Siz de şey yaparsınız. E, yorumlara yazarsınız. Bu arada e, lütfen abone olalım. E, beğene basalım ki çünkü şikayetler mikayetler oluyor. Şimdi bunu da şikayet ederler. E, ondan sonra e, dengele, dengeyi sağlamak için e, bildirimleri de açalım. Peki, kolay gelsin.